İlahi gazap üzerlerine yaklaşıyor. Türkiye'de yaklaşıyor. Şam'a yaklaştı. Irak'a yaklaştı. Mısır'a, Lübnan'a, Libya'ya, Tunus'a, Yemen'e. İslam dünyasının üstünde geziyor şimdi bu. O bir tarafları hiç etmiyor. Başka milletlerin bazı yerlerinde ateş kıvılcımı var ama ateşin en kuvvetlisi Müslüman ülkelerindedir. Daha aklınızı başınıza almazsanız yakıp götürür. Bir sallamada bize bildirilen mesele, söyleyeyim onu da. Bu İstanbul yok mu? Eski İstanbul hududu var. O hududun içerisinde İstanbul'da bir zelzele olacak. Yalnız eski İstanbul muhafaza altında kalır. Onun dışında ne kadar yeni yapı varsa bir anda hepsi gidecek. İçindekileriyle beraber. Onun için bize olan işaret olur ki İstanbul'u boşaltın. Bizden söylemesi. Değilse kurtuluş yoktur. Bilmiyorum. Ramazan'ın akabinde mi? Ramazan'ın içinde mi? Bayram ayında mı? Veyahut Muharrem'de mi? Bu hal gelir. Belli değildir. Gece mi gelir? Gündüz mü gelir? O da belli değildir. Devam edeceği yedi dakikadır. Sekize lüzum yok diyor. Yedi dakikanın içerisinde ilahi gazap on üç derecede vuracak. Marmara'dan yükselen deniz, deniz adaları da kapanacak. Ateş gibi olacak. Onun için bizim ihtarımızdır. Biz makineye bakıp söyleyen adam değiliz. Bize bildirileri söylüyoruz. Boşaltın. İstanbul'u boşaltın. Korkmayan otursun. Yalnız Osmanlı'nın kurduğu İslam şehri ki minarelerle, gökyüzüne ezanı Muhammedilerle rahmetin üzerlerine indirirler. Bunlar muhafaza altındadır. Öteki gökdelenler hepsi ki fesat ocakları, haram işlenen yuvalardır. Bunlar hepsi bir anda dümdüz olacak, içindekileriyle beraber. Buna dikkat edin. Bize olan talimattır bu söylediğimiz. Bizim Ahmet Hoca Cübbeli bilir ki zina çok olan yerde zelzele olur. Hadistir. İstanbul müftüsü olacak kimse onu bilmez, niye tebliğ etmez? Zinanın zelzeleye sebep olduğuna dair okumadı mı o? Neye söylemez? İstanbul müftüsü alim kimse Peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimizin yolunu gözetecek, gözettirecek kimsedir. Efendimizin sıfatı beşiren ve nezirendir. İnananları müjdele emri var gökyüzünde. İmansızları da sakındır emri var. Biz hiç sıfır adamız. Lakin bizim yolumuz Efendimiz Sultanül Enbiya'nın